Demiştim size bu sitede artık kedişle olacağız. Parka indiğimizde, evimizde, her yerde artık kedişle olacağız diye. Hoş geldin evimize, yuvamıza. Evim burası. Evden kaçabilirsen inip buralarda diğer kedilerle tanışırsın. Ama kaçmana gerek yok. Ben sana zaten yarın gidip bir çanta alacağım. Onunla gezeceğiz. Hadi evimize gidelim. Evimizle tanışalım. Biz geldik. Bizi evinize kabul ediyor musunuz? Sonuçta burası sizin de evinizdi, takipçilerimizin de. Sen evimizin artık yeni üyesisin. Burası senin evin. Hoş geldin anneciğim. Gel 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 gel. Gel, korkudan birazcık çizebiliyor beni.
Hazır mısınız? Gelelim mi? Şu anda kucağımda kedişkom ama adı yok.
Çok az, çok az. Öpebilir miyim? Öpebilir
Cookie değil. Geliyoruz. Bir. Yağmur vardı dışarıda. Tipimize bakar mısınız? Hoş geldin evine. Hoş geldin. Artık burası senin. Bak burası senin.
Gel gel annem. Burası artık
Burası senin. Bu senin evin ve buradan artık gidemeyiz. Birlikte gideriz. Nereye gidersen birlikte gideriz. Çünkü sen bebeksin. Daha 2 aylıksın. O yüzden seni hiçbir yere tek başına bırakamam. Kusura bakma. Büyüdüğünde tek başına arkadaşlarınla AVM'ye falan, sinemaya falan gidebilirsin. Gel bakalım şimdi evimizi tanıyalım. Burası salonumuz. Öykü gelecek birazdan. Seni onunla da tanıştıracağım. Onunla zaten arkadaş olacaksınız. Büyük ihtimal sana aşık olacak. Kulaklarını çok sevecek. Kıvırcık saçlarını çok sevecek. Ben isim bulamıyorum ya.